Hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere kırtasiye alışverişimi göstereceğim aslında. Ee, her şey paketli paketli değil. Bunun nedeni parça parça almamız. Çünkü her istediğimizi aynı yerde bulamadık. Ee, bunun içinde bu arada çizim malzemeleri de var. Kırtasiye malzemeleri dediğime bakmayın. En iyisi başlamadan önce bir şey daha söyleyeceğim. Ee, sanırım iki buçuk üç gün önce e, eskiz defteri turu videosu çekmiştim. O yüzden e, yeni bir eskiz defteri almak istiyordum. Ama şu an benim bir tane daha eskiz defterim var. E, ama onun sayfaları aşırı ince olduğu için sulu boya, akrilik gibi boyaları kaldırmıyor. O yüzden ben de bunları kaldırabilecek bir defter istemiştim. E, o yüzden o defteri de aldım. Yani eskiz defteri turu, sketchbook, sketchbook. Doğru söylüyor muyum bilmiyorum ama e, öyle onları falan da aldım. En iyisi şimdi geçelim. Böyle bir poşetteler. Ee, benim akrilik guaj boyalarım da vardı. Ama onlar da çok az kalmıştı, bitmişlerdi. O yüzden yenilerini aldım. Ee, ilk okul malzemelerinden başlıyorum. Okul malzemeleri derken e, uçlu kalem ve benzeri. Böyle iki tane sıfır yedi uçlu kalem. Ee, bu ikisini set halinde aldım. Gene aynı şekilde ikili, pembesi ve yeşili olan gene iki tane uçlu kalem. Uçlu kalemlerimiz bitti ve renkli tükenmez kalemlere geçelim. Bunlar da beşli, turunculusu, e, morlusu, yeşillisi, pembesi ve mavisi var. Bu şekilde ve gayet hoş renkleri var. Sonra böyle e, ne diyebiliriz buna? Fosforlu kalem işaretlemek için böyle şeffaf şeyi var. Çok tatlı bu da. Sonra ise bu şekilde kalem pastel boyalar var. Bunları da almıştık ama kullanmamıştım. İşte bunları da kullanmaya başlayacağım. Alalı zaten de çok olmamıştı. Ee, bu şekilde kalem pastel boyalar. Ee, bunlar da e, pastel boyayla mesela resim yaparken çok ayrıntıya girilemiyor. Bunlarla onlar da yapılabilir. O yüzden çok güzel boyalar bunlar da. Evet. Bu da e, aslında benim çok istediğim şeylerden biriydi. Akrilik boya, guaj boya diyebiliriz. Ee, bu şekilde on ikili, hatta kutusunu açıp göstereyim. Ee, İlk renk, ilk renklerimiz bunlar. Bunlar çok tatlı. Ee, turunculu, bebek mavili, toz pembeli, morlu, kahverengili ve ten rengili. Ten renkli. Ee, burada da ana renkler var biraz da. Ee, beyaz, sarı, kırmızı, mavi, yeşil ve siyah var burada da. Şu şekilde de göstereyim. Aşırı tatlılar. Ve e, ağızlarını sıkı kapatıp e, kurumazlarsa yani bayağı bir kullanırım onları. Evet, aslında en büyük şeye geçiyoruz şu an. Yani benim için daha değerli olanlara, daha değerli olana diyelim. Eskiz defteri. Diğer eskiz defterim küçüktü ama bu büyük bir eskiz defteri. Ama olsun, gene de çok güzel bir eskiz defteri. Sayfaları gayet de kalın. Ee, çoğu boyayı kaldırabilecek şekilde. Bunu daha paketini açmadım. Bu şekilde. Sayfaları da bayağı bir kalın. Ve kaç yapraklı? kırk yapraklı. Çok güzel bence bu eskiz defteri. Ee, zaten sayfaları kalın olduğu için ve büyük olduğu için bence bana bayağı bir uzun süre bitiremeyeceğimi düşünüyorum bu eskiz defterini. Yani bir dahaki eskiz defteri turu videosu bayağı bir sonra gelebilir. Evet, böyle. Ee, ama olsun, ne kadar fazla çizim yaparsak bu deftere o kadar iyi olacak. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz.